Muğla'nın Milas ilçesinde tarihi ve doğal güzellikleriyle turistlerin ilgisini çeken Herakleia Antik Kenti'nde yürütülen arkeolojik kazılarda yedi mekandan oluşan bir yapı kompleksi gün yüzüne çıkarıldı. Kapıkırı Mahallesi'nde yer alan Herakleia Antik Kenti'nde gerçekleştirilen kazı çalışmalarında çeşitli yapılar ortaya çıkarıldı, önemli bilgilere ulaşıldı. Latmos ve Herakleia Kazısı Başkanı Selçuk Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Zeliha Gider Büyüközer, Anadolu Ajansı muhabirine Antik Çağ'da bir liman kenti olan Herakleia Antik Kenti'nin Roma döneminde körfezin kapanmasıyla Bafa Gölü'ne dönüşen gölün kenarında konumlandığını söyledi. Ancak zamanla Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlarla körfezin ağzı kapanınca Herakleianın da liman kenti vasfını yitirerek zamanla kentteki yerleşimin azaldığını anlatan Büyüközer, on üçüncü yüzyılın ortalarına kadar uzun süreli yerleşimin ise devam ettiği kazı çalışmalarında da buna dair veriler elde ettiklerini kaydetti. Herakleia'da bu yıl üçüncü sezon kazı çalışmalarına başladıklarını belirten Büyüközer, iki bin yirmi birde kazdığımız Endimon Tapınağı'nın hemen batı alanında bir yapı kompleksi vardı. Bu kompleksin planını çıkarabilmek ve işlevini belirleyebilmek amacıyla daha çok çalışmalarımızı bu alanda yoğunlaştırdık. Burada en az yedi mekandan oluşan bir yapı kompleksi açığa çıkardık. Geç antik çağa ait bir ev aslında bu. Burada yaşayan kişilerin balıkçılık faaliyetleriyle uğraştığına dair çok önemli veriler de elde ettik. Ağırlıklı olarak buluntularımız bu yönde, dedi. Projenin onaylanmasıyla alanda en kısa sürede konservasyon çalışmalarına başlayacaklarını aktaran Büyüközer, buradaki çalışmalarda amaçlarının ilk beş yıl en azından yapıların mevcut halini dondurabilmek, sonraki aşamalarda restorasyon için bir altlık oluşturmak olduğunu dile getirdi.